Kim olduğu önemli değil. Çok yaşamayacak kanımca.
Ya kimse değil, arkadaşım.
Niyeti ciddi mi?
Arkadaşım sadece.
He, gönül eğlendiriyor seninle, öyle mi?
Önemli değil ki. 3 günlük ömrü kalmış adamın. Yazık.
Ya lütfen. Biz zaten artık görüşmeyeceğiz ki.
He, bir de görüşseydiniz.
Zaten son görüşmeniz olurdu Hacer Hanım.
Hacer, bundan sonra okuldan eve, evden okula. Hatta bu okuldan eve, evden okulalar sırasında da ağabeyin sana eşlik edecek.
Herife aşkım diyor bir de baba.
Oğlum, baban yanında.
Susana ya. Sen sus kız. Hık deyicinin pık deyicisi.
Bundan böyle Hacer'in yanından ayrılma oğlum. Seninle gitsin, seninle gelsin. Etraf it kopuk dolu.
Kandırmışlar kızı. Saf bu saf.
Ailenin akıllısı benim değil mi babacığım?
Tabii oğlum, tabii.
Benimle gurur duyuyor musun baba?
Şansını zorlama oğlum. Hadi otur.